Bugünkü teknolojinin temelleri yüzyıllar önce Doğu'nun saraylarında, rasathanelerinde ve medreselerinde atılmıştı. Doğu'nun aklına hakim insanlar tarafından. Şeref Yumurtacı'nın hazırlayıp sunduğu dahide bilime yön veren Müslüman bilim adamlarını konuşacağız. Doğu'nun aklına hakim insanlar her pazartesi saat yirmide Şehir Ekranı T V'de.
Ekranından herkese iyi akşamlar. Evde Kal Kazan programına hoş geldiniz sevgili yarışmacılarım ve sevgili izleyenler. Biliyorsunuz ki her akşam saatler tam on dokuzu gösterdiğinde bizler Evde Kal Kazan yarışmasını sizler için hazırlayıp ve sunuyoruz. Elbette ki arka tarafta bulunan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar ve ellerinden gelen en iyisini yapmaya gayret ediyorlar. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Başta Ömer Faruk Marangoz olmak üzere Adnan Bektaş e, ve E, Muhammed Samsur, Alican soyadını bilmiyorum. Alican Çebi. Tamam, Alican Çebi kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Ve elbette ki Mürüvvet Hanım'a da e, buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bizim yayın koordinatörümüz, koordinatörümüz oluyor kendisi. Peki halihazırda artık yayınımıza başladıysak ben böyle WhatsApp üzerinden bir grup oluşturuyorum ve oradaki arkadaşlarıma bizi izleyin diye mesajlar gönderiyorum. Bu mesajlarıma sabır ve anlayış gösteren tüm e, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben de sizler gibi şu anda YouTube sayfasına gireceğim ve yarışmayı oradan da takip edeceğim. Hem izleyeceğim hem de size yarışmayı sunacağım. Yani ne kadar özel bir durumla karşı karşıyayız değil mi? Evet arkadaşlar, hazırız. Geldi mi? At, attı bana. Bakayım bakalım Ömer kardeşim sağ olsun. Ya var ya benim yönetmenim Can Can. Vallahi billahi hemen açtık. Ah, hazır buraya da kurduk. Peki. Şu dakika itibariyle bizi izlemeye başlayan tüm arkadaşlarıma selam olsun. Gerçekten güzel bir günde. Mübarek cumanız, şey cumanız mübarek olsun. Mübarek cumanız da mübarek olsun. Cumanız da mübarek olsun. Mübarek cumanız da mübarek olsun. Ve aynı zamanda bir tiyatrocu olarak, bir oyuncu olarak yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günümüzde kutlu olsun. Sahnelerden biraz uzak kalacağız malum bu virüs belasından bir an evvel kurtulmak için.
E, bizim yönetmen iyi yönetiyor sağ olsun zaten. Bizim yönetmen maşallah şeydir. E, nasıl derler? Cevat Kelle var ya. Bir dakika. <laughs> Yönetmenim bazen yanlışlıkla soruları erken gönderiyor. Diyor ki ben yarışmacılara kıyak geçiyorum. Ama şöyle bir sorun oluyor sevgili öğret- Ömer. O an görenler görüyor, görmeyenler diyor ki bu sorunun cevaplarını siz birilerine veriyor musunuz? Vallahi yok. Yani gerçekten e, bir burada soruları Ömer, bak bir dakika, Ömer Faruk Marangoz biliyor, bir de Fikret kardeşim biliyor, bir de ben ve e, akşam eşimle beraber bu soruları hazırlıyoruz. Yani toplamda dört kişi biliyor. Bunun dışında bilenler varsa itiraf etsin. Hani nereden geliyor bu size, gayipten mi biliyorsunuz? Öyle değil çünkü e, yönetmenin bazen yanlışlıkla ben daha sormadan soruyu erkenden veriyor ama bundan sonra çok çok daha e, dikkatli olacağız. E, çünkü böyle daha yeni yeni bu tempoya alışıyoruz. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz anlayış için. Biraz sonra sorularımıza geçeceğiz. Bugün sorularımızın sayısını biraz arttırdık. yedi soru soracağız ve bugüne kadar kazanan tüm yarışmacılarımızın hediyeleri de yola çıktı. Hatta bazılarının eline ulaştı. E, bize Instagram'dan mesaj attılar. Hediyeler geldi, çok teşekkür ediyorum diye. Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ge- Boş, <laughs> tamam. Ha, yazı yazma, sakın soruları sorma. Bizleri kimler izliyor? Murat Parlak hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar diyor. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar <laughs> Murat Parlak kardeşim. İnşallah bugün ben kazanırım diyor Hatice Ünlü inşallah. Cevaplara bakmıyor benim, e, cevaplara bakmıyor benim. Ne? Kim bakmıyor? Yunus Emre, anlamadım. E, yok dün ilk ben yazdım bakmadı diyor. Kim bakmadı Yunus Emre? Arkadaşlar e, ben bir kez daha söyleyeyim. Biz bu e, soruları soruyoruz. Bazıları diyor ki daha soru gelmeden yanıtlar gelmeye başlıyor. Hemen buna bir açıklık getirelim. Sevgili arkadaşlar, Wi-Fi üzerinden yarışmaya katıldığınız zaman biraz gecikmeli olsa da size ekranınıza görüntü geliyor. Ama mobil veri üzerinden izlediğiniz zaman çok daha hızlı bu soruları görebiliyorsunuz. Sevgili yönetmenim, iki kamerayla mı iş yapıyoruz bugün? Hangisi? Burada sağdaki, şu açıktaki olan. Şu, şu an baktım. Öbürü. Dönüyorum. Aa, buraya. Ben niye o zaman boş kameraya bakıyorum? İki tane kamera koymuşlar karşıma. Sırf zengin görünsün diye iki kamera koymuşsunuz buraya. Bak şuraya işte, pardon özür. O daha güzel görünüyor bana. Tamam, o daha şirin görünüyor. <laughs> Peki. Ha, ama e, işte diyorum ya, ortam zengin görünsün diye böyle iki kamera koymuşlar ama bir kamerayla çekiyoruz. Olsun, bu da güzel. Stüdyomuzu beğendiyseniz yorumlarınızı da bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diyen kardeşim Yüksel Şefkatli, çok teşekkür ediyorum. E, hediye, hediye ne? Hediye, bugün hediye ne? Hediye ne diye soruyorlar. Aha, hediye bu. Arkadaşlar bugün size kablolu kulaklık hediye edeceğiz. Bu yedi sorunun sonunda e, en hızlı ve doğru şekilde yanıt veren yarışmacımız bugün bu hediyeyi bizden almaya hak kazanacak. Bakalım kim olacak bu? Pazartesiden itibaren Farklı bir aşamaya geçeceğiz. Onun için altyapı hazırlıklarımızı gerçekleştiriyoruz. Hediyelerimiz biraz daha büyük hediyeler, daha böyle albenisi olan hediyeler olacak. Onun için o güne, o güne kadar sabredin ve o güne kadar da yarışmamıza katılmaya devam edin ki sizler için de bir antrenman olur. Sevgili izleyenler, sevgili yarışmamızı izleyen yarışmacılarımız, şöyle ki lütfen Şehir Ekranı T V, Şehir Ekranı YouTube sayfamızı da takip etmeyi unutmayalım. Bildirim zillerini açalım. Herkes sabırsızlanıyor, başlasak mı? Hemen yarışmaya başlamak istiyorsunuz. Biraz sohbet muhabbet edelim dedik ya. Tamam ben... Evet. Tamam, şu canlı yayını bir beğenin. Ee, biraz beğeni sayımızı arttıralım, yoksa benim işime son verecekler. Diyecekler ki yarışma sunuyorsun, bu kadar hediye veriyorsun ama az izlenip az beğeniliyorsun. Lütfen e, biraz e, beğenin, beğeni butonuna bir basın, şöyle bir zahmet olacak ama. Heh. Efendim ne oldu? Tablet gitti veya. Dün tableti aldılar. Vallahi gönderdik. Ya dün e, tableti biraz öne çektik e, çünkü dün e, özel bir gündü. Normalde bugün yapacaktık ama dün tablet gitti. Başka zaman tekrar tablet vereceğiz, söz. Yani e, şu beladan kurtulana, kurtulalım da ne isterseniz onu vereceğiz. Onun için evde kalıp tedbirimizi alacağız. Tedbir her beş kişi mi beğendi? Ya şöyle kırk elli beğeni olsun, hemen yarışmaya başlayacağım, söz. Vallahi yani hızlı bir şekilde soruları soracağım ama biraz beğenin ya. Yani şu kardeşin bizi bir, bir beğenin bakayım, pro- programı beğenin. Peki e, iPhone mu? İnşallah, bilemiyoruz, bilemem. Vallahi belediyemiz, kültür müdürümüz dedi ki hediyeleri biraz büyütelim. Murat Kaya iki defa kazanabilir misin? Vallahi Aysel Çetin üç defa kazandı. Hiçbir itiraz hakkınız yok. Kim e, bilgisine kim güveniyorsa bileğin hakkını veren, internette hızlı olan kazanır efendim. Yapacak şeyimiz yok. Muhsin Koç. Vay, her zaman bizi izleyen Muhsin Koç. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günümüz kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Bir daha tablet yarışması ne zaman? Duyurusunu mutlaka yapacağız. Abi tek ben basmışım diyor. Emirhan yok. E, şu anda beğeni otuza kadar çıktı. Hadi kırk olsun başlayacağız. on kişi daha beğensin. Beğendirin arkadaşlarınıza. Beğendirin arkadaşlarınıza. Peki Ahmet Saray hocam tiyatro gününüz kutlu olsun diyor. Çok teşekkür ediyorum. Dünya Tiyatroları Günümüz bir kez daha kutlu olsun. Peki e, şimdi şöyle bir talep var. Yönetmenimiz diyor ki yarışmayı gündüz mü yapalım yoksa bu saatlerde mi yapalım? İzleyicilere sor. En çok hangisine talep geliyorsa saatlerimizi ona göre değiştireceğiz. Sevgili izleyenlerimiz, yarışmamız gündüz olsun diyenler varsa gündüz yazsınlar, bize mesaj atsınlar. Akşam olsun diyenler varsa akşam olsun ya da yedi yirmi dört abi seni ekranda görmek istiyoruz diyenler varsa da bunu da yazabilirler. Tamamen sizin yönlendirmelerinizle hareket edeceğiz sevgili izleyenlerimiz. Hazin. Emrah, vay abi çok şıksın bugün yine ya. Emrah barıştık ya. Tamam, artık bir anlaşma yaptık kendisiyle, sağ olsun. Artık bugün bize e, böyle çok nasıl diyeyim sana aykırı şeyler <laughs> yazmayacak. Teşekkür ediyorum Emrah. Peki.
Hediye olarak maske olabilir mi diye. Vallahi maskeyi biz bulsak <laughs> kullanacağız. Şu anda altından daha değerli. Altından daha değerli. Burada Adnan Bektaş'ın maskesi var. Az kullanılmış ama o hijyenik olmaz. Onun için e, biz evdeki e, evde kullanabileceğiniz ürünler takdim ediyoruz. E, mesela bugün kulaklık vereceğiz. Kablolu kulaklık hediye edeceğiz. yedi yirmi dört yarışma yapalım. Tamam. Vallahi yoruluruz. İzlemekte siz yorulmazsanız. Bu saatte diyenler var. Yoğunlukla bu saatte diyenler var. Peki tamam. O zaman e, iki kez olsun anlaşalım diyor. İki kez olsun anlaşalım diyenler var. İki defa yapalım. Yazın valla. Bir şey söyleyeyim. Bizim şu anda kültür müdürümüz izliyor. Hüseyin Cerrahoğlu Bey'e buradan da teşekkür ediyoruz. E, sizler yazın. E, sizin göstermiş olduğunuz hani bir kamu, kamuoyu yoklaması yapacağız. Bir kamuoyu oluşturuyoruz. Onun için e, ne yapacaksınız biliyor musunuz? E, şey yapın. E, şöyle gündüz olsun ya da akşam olsun talebinizi ona göre e, belirtin arkadaşlar. on dokuz iyidir Hamide Çörekçi. Çok teşekkür ederim. Sabah öğle akşam olsun. Hey maşallah. Akşam. Hadi artık yarışmaya başlayın diyor. Peki tamam. İlk soru için hazır mıyız? Sesimi çok yükselttim, özür dilerim. Heyecan yaptım. Ee, yönetmenim diyor ki bağırma, kulağımı patlattın diyor. Hazır. Ee, Ömer Faruk kaç yaşındadır? Ya da o, soru o değildi. Tamam peki <laughs> özür dilerim. Ee, soru geliyor. Ee, Ömer Faruk saçı var mı? Ee, o da yanlış. Özür dilerim. Ee, Ömer Faruk'un en sevdiği dizi. <laughs> Tamam o da değil. Hadi hazır. <laughs> Soruya geçiyoruz. İlk sorumuz geliyor sevgili yarışmacılarımız. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hazır. İlk soru. Raif Efendi hangi kitabın baş kahramanıdır? Raif Efendi hangi kitabın baş kahramanıdır? Süre başladı. yirmi saniyelik süre içerisinde bize en hızlı doğru yanıtı veren arkadaşımız acaba kim olacak ve bir puan öne geçecek? Hazır. Hızlı bir şekilde geri sayım devam ediyor. Geri sayım devam et. Bitmek üzere. Hadi arkadaşlar biraz daha hızlı. Ekranda da okuyorsunuz işte Raif Efendi kitabı, e, Raif Efendi hangi kitabın baş kahramanıdır diye sorduk. Ay, geliyor mu cevap? Geldi mi? Süre ne durumda? Heh. Sevgili yönetmenim, süreyi bitirdik. Süreyi bitirdik. A'da görüyorsunuz. Süre bitti. Süre bitti. Sanayi tüpü hızlı bir şekilde yanıt verdi. <laughs> Sanayi tüpü. Ya ne güzel bir rumuz kullanıyorsun kardeşim. Tamam, sanayi işleri bu aralar durdu herhalde değil mi? Çünkü e, biliyorsunuz e, malum dünya genelinde bir virüs salgını söz konusu. E bundan dolayıdır ki sanayiler de işletmeyi durdurdular. Buyurun. Alican yine mi yanlış anons verdi? Ne demiş? Türk manto yanlış söylemiş. Alican biraz dikkatli. Sanayi tüpü harf.
Tamam. Şimdi şöyle, sanayi tüpü e, cevap vermiş, hızlı cevap vermişsin ama yanlış yazmışsın. Doğru cevabımız biliyorsun Kürk mantolu Madonna'ydı. Sen de bir harf yanlış yazdığın için maalesef seni doğru cevap olarak kabul etmiyoruz. Ekrana geldi doğru cevabımız. Dolayısıyla sanayi tüpünden sonra ilk ve hızlı bilen arkadaşımız Rabia Bozkurt oldu. Rabia Bozkurt şu anda bir puanda, kendisine teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ve e, bu e, nasıl diyeyim sana e, bu bir dakika dur dur bu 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 neydi bu bu, bu bunu yerine koyacak cümleyi bulamadım. Bu hızını devam ettir. Heh, Rabia Bozkurt bu hızını devam ettir. Hadi hazır mıyız? Rumuzlar, sanayi tüpü, valla şey bu Emirhan Soyak, e, korona morona bilemem. Bak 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 Emirhan, yakışıyor mu sana yazdığın şeyler kardeşim? Haksızlık ama Özlem Brown. Haksızlık olan ne bilmiyorum. Peki şöyle dediğimiz gibi e, Wi-Fi üzerinden eğer yorum atıyorsanız biraz geç gelebilir. Ben size bir ipucu vereyim. Mobil veri üzerinden daha hızlı oluyor. Vallahi bak sunucunuzdan bir kıyak size. Mobil veri üzerinden yaptığınız zaman çok daha hızlı geliyor yanıtlar. Bunu da bir kenara not alın, tamam mı? Evet. Devam ediyoruz. Ee, Beyza Kaman, araba sevdası. Kürk mantolu Madonna. <laughs> Kürt mantolu Madonna. <laughs> Rümeysa, teşekkür ediyorum. Sanayi tüpü biliyorum diyor. Neyi biliyorsun sanayi tüpü? Bakar mısınız? Ee, futbol sanayisi, sanayi tüpü. Vallahi iş sanayi işine doğru ilerliyor. Hazır mıyız? Peki. İkinci soru. Vallahi çok hızlı ilerliyoruz. İkinci soru için ben hala bu kameraya bakıyorum. Bunu buradan kaldırın. Bunu buradan <laughs> kaldırın bu kamerayı. Peki. Hazırız. İkinci soru geliyor sevgili yönetmenim. İkinci sorumuz. İkinci sorumuz. Duyuyor musun yönetmenim beni? Kızgın Boğa, Milyonluk Bebek, Kül Kedisi Adam filmlerinin konusu hangi spor dalıyla ilgilidir? Soru ekrana geldi ve süremiz başladı. yirmi saniyelik süre içerisinde hızlı ve doğru bir şekilde yanıt vermeniz lazım. Kızgın Boğa, Milyonluk Bebek, Kül Kedisi Adam filmlerinin konusu hangi spor dalıyla ilgilidir? Buyurun. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Ve bu yirmi saniye içerisinde acaba kim doğru yanıt verdi? Şimdi arkadaşlarım kulağıma söyleyecekler. Lütfen teyitli olsun. Lütfen teyitli olsun. Bakın sanayi tüpünü sürekli anons ediyorum. Bu kez sanayi tüpü bu sefer doğru yanıt verdi. Peki doğru yanıtımız neydi? Boks. Ekrana geldi. Görüyorsunuz işte boks sporuydu. Bu sporla al- alakalıydı filmler. Peki şu anda sanayi tüpü, tüpü bir, Rabia Bozkurt bir sevgili izleyenlerim, değerli yarışmacılar. Bir birlik bir eşitlik var. Geride beş soru var ve bu beş soru içerisinde henüz hızlı bir şekilde soruya doğru yanıt vermeyen arkadaşlarım üzülmesinler. Onlar da biraz daha hızlı olsunlar. Bir daha ipucu veriyorum. Mobil veri üzerinden daha hızlı görebilirsiniz. Devam.
Devam. Allah'tan kimse duymadı bu söylediğim şeyleri. Hazır mıyız? İkinci soru. Şehir Ekranı T V'de Evde Kal Kazan yarışmamızın ikinci sorusu ve bugün aha da bu kulaklığı hediye ediyorum. Üçüncü sorumuz geliyor. Çok dikkatli. Preveze Deniz Savaşı'nın yapıldığı Preveze günümüzde hangi ülkenin sınırları içindedir? Süre başladı. yirmi saniyelik süre başladı efendim. Buyurun. Geri sayım devam ediyor. Lütfen dikkat. Preveze hangi ülke sınırları içerisinde bulunuyor diye size sorduk. Ekranda da görüyorsunuz, okuyorsunuz. Evet, devam ediyor. Geri sayım devam ediyor. Bizler de gelen mesajlara şöyle bir göz atıyoruz ki ben de buradan yakalayabilirsem. Kolonya hediye edin bir gün diyor Taner Kaya. İnşallah efendim. Süre bitti. Süreyi bitirdik ve bu yirmi saniye süre içerisinde bize acaba hangi arkadaşımız en hızlı ve doğru bir şekilde yanıt verdi? Aha, cevap gelmedi mi? Dur bakalım. Rusya, Bulgaristan diyenler var. İspanya diyenler var. Sanayi tüpü mü? Süre bitmeden cevap vermiş diyor sevgili yönetmenim. Sanayi tüpü. Vallahi bugün gayet iyi yarışıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Sanayi tüpü iki iki doğru yanıt verdi. Peki doğru yanıtımız neydi? Yunanistan'da arkadaşlar. Zaten doğru cevabımızı ekranda görüyorsunuz. Peki ne oldu skorboardumuz? Rabia Bozkurt bir puanda, sanayi tüpü iki sorumuza en hızlı ve doğru bir şekilde yanıt verdiği için iki puanda ama hala geride dört soru var ve bakalım bu dört soruda hızlı cevap veremeyen arkadaşlarımız bir tempo yapıp Rabia Bozkurt'u geride bırakıp sanayi tüpünü de geride bırakıp liderliğe yükselebilecek mi? Ben de merakla bekliyorum efendim. İtalya diyenler var. Muhsin Koç Çorum diyor. Hey yavrum hey. Taner Kara, Kaya. E, dünyanın merkezi Çorum tabii. Ee, Kübra Demiralp Cezayir diyor, Selim Aydın Kıbrıs diyor, Seda Bartlak e, ilk ben verdim cevabı diyor. Allah'ım nerede bilmiyorum. Görevli arkadaşlarım burada ne diyorsa ben onlara bir biat ediyorum. Özlem Brown Adriyatik Yunanistan ama ilk cevabı e, kim verdi? Sanayi tüpü cevabı verdi efendim. Hazırız. Peki ne yapalım? Hemen dördüncü soruya geçelim. Çok zor bir soru sizi bekliyor sevgili yarışmacılarım. Dördüncü sorumuz. Cürmü meşhut ne demektir? Cürmü meşhut ne demektir? Ekranda da okuyorsunuz. Süre başladı. yirmi saniye içerisinde bu soruya doğru yanıtı vermenizi rica ediyorum sevgili yarışmacılarım. Evde Kal Kazan Türkiye. Şehir Ekranı T V'de cürmü meşhut ne demektir diye sorduk. Yarışmacılarımız yirmi saniye içerisinde bu soruya doğru yanıt verebilecek mi acaba? üç, iki, bir, bitti. Bakalım doğru yanıt bu sefer kimden gelecek? Ben de heyecan içerisinde bekliyorum.
Evet. Geliyor mu? Doğru yanıt geldi mi? Bekliyoruz. Murat Kaya, Esenler abi diyor. <laughs> Sanayi tüpü mü? Vallahi tebrik ediyorum. Sanayi tüpü suç üstü. Doğru cevabımız suç üstüydü. Sanayi tüpü üç yaptı. Yani üçte üç yaptı. İnanılır gibi değil. Dün sanayi tüpü bir sorumuza doğru yanıt vermişti ama e, Aysel Çetin daha hızlı yanıt verdiği için onun sır. Aynen öyle. Vallahi e, bugün bayağı hırslanmış sanayi tüpü. Tebrik ediyorum. Bakalım bu hırsını sizi liderlik koltuğunda e, tutmaya de, devam ettirecek mi? Sağlayacak mı? Merakla bekliyoruz efendim. Şöyle ki sanayi tüpü şu anda üç puanda liderliğe çok yakın ilerliyor. Ve Rabia Bozkurt henüz bir puanda kaldı. Ve bakalım geride bizim şu anda baktığınız zaman üç sorumuz var. Yani böylelikle ya bugün iki tane birincimiz çıkacak ya da bir birincimiz olacak. Ee, bakalım ne olacak, ben de merakla bekliyorum efendim. Gelsin mi sorumuz? Sorumuz gelsin mi sevgili yönetmenim? Hazırım. Ben de soruyorum. Ee, bu soruya çok dikkat edin arkadaşlar. Parıltısını arttırmak için elmas taşlarının altına konan ince metal yaprağa ne ad verilir? Sorumuz ekrana geldi ve süremiz başladı. yirmi saniyelik süre içerisinde bu sormuş olduğumuz soruya sizlerden doğru yanıt bekliyoruz. Ee, sanayi tüpü çok tavsiye ettiler, ilk defa geliyorum diyor. Beyza Kaman suçlu, geçti o soru. Abi e, Aysel Çetin tableti alınca unuttu bizi. <laughs> Yok Aysel, bakalım belki de katılmıştır, bilemiyoruz. Süre bitti. yirmi saniyelik süremizi geride bıraktık. Şimdi yönetmenim kulağıma fısıldayacak ve diyecek ki bu soruya hızlı ve doğru yanıtı şu arkadaşımız verdi diyecek. Bakalım kim acaba? Piknik tüpü. Bu ne ya? Sanayi tüpü, piknik tüpü, nasıl rumuzlar kullanıyorsunuz arkadaşım? Bu sefer piknik tüpü sorumuza doğru yanıt verdi. Bugün enteresan şeyler oluyor sevgili izleyenler. Sanayi tüpü ve piknik tüpü artık rumuzlarla katılma, katılımlar başladı. Olsun, bu da güzel bir mizah oluyor. Doğru cevabımız neydi? Ekranda görüyorsunuz. Hani derler ya, foyan ortaya çıktı. İşte foya demektir efendim sormuş olduğumuz sorunun yanıtı. Peki sanayi tüpü. <laughs> Sanayi tüpü şu anda e, üç puanda, piknik tüpü. Ya Rabbi bu ne oldu? Tüpçü gibi olduk. Tüpçü Fikret olduk yemin ediyorum. Bu nedir? <laughs> Peki e, piknik tüpü bir puanda, Rabia Bozkurt bir puanda ve bakalım bu güzelim kulaklık acaba kime gidecek? Hızla ilerliyoruz. Sevgili yönetmenim, altıncı soruyu soralım ve artık yavaş yavaş evimize gidelim. Biliyorsunuz her gün kendimizle alakalı bir soru soruyoruz. Bu sefer de belediyemizle alakalı bir soru geliyor sizlere. Dün Nene Hatun Mahallesi demiştik. Onun için soruyu oradan hazırlıyoruz. Nene Hatun Mahallesi'nin mahallesinde bulunan Kültür Sanat Merkezimizin tam adı nedir? Bakın, Nene Hatun Mahallesi'nde bulunan Kültür Sanat Merkezimizin tam adı nedir? Eksiksiz bir biçimde arkadaşlar, buna dikkat edin. Süre başladı. Devam ediyor süre. Bir kez daha hatırlatıp süreyi başlatalım o zaman sevgili yönetmenim. Soru ekrana geldi. Süreyi başlatalım. Nene Hatun Mahallesi'nde bulunan Kültür Sanat Merkezimizin tam adı nedir? Eksiksiz. Buna çok dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ee, Fava Alpay Tunay. Fava değildi, Foya'ydı. Beyza Kaman da doğru yanıt vermiş. Emirhan Soyuak da doğru yanıt vermiş Foya sorusuna ama bir önceki sorumuzda o. Evet, süremiz bitti. yirmi saniyelik süre içerisinde az önce biz de sanayi tüpü mü? Vallahi tebrik ediyorum. Sanayi tüpü. Sanayi tüpü dört dedi. dört dedi. Doğru cevabımız da geldi. Doktor Kadir Topbaş Kültür Sanat Merkezi'ydi. Bu sormuş olduğumuz soru efendim. Şimdi günün son sorusunu sizlerle paylaşıyoruz. Biliyorsunuz her akşam bir şairimizden dize sizlere aktarıyoruz. Ve bakalım bugünün şairi acaba kim? Hazır mıyız? Peki geliyor. Hazırlandık. Ay çok yoruldum vallahi billahi. Sanayi tüpü seni tebrik ediyorum. Ee, piknik tüpü sana e, yetişecekti ama olmadı. Rabia Bozkurt bugün biraz herhalde e, hızla alakalı sorun yaşadık. Kadir Topbaş Sanat Kültür Merkezi. Top, Topbaş, Topbaş. Evet ben söylüyorum, bakın çaktırmadan söylüyorum arkadaşlar. Yönetmenim duymasın sakın ha. Mobil veri üzerinden çok daha hızlı oluyorsunuz arkadaşlar. Mobil veri kullanırsanız daha hızlı oluyor. Wi-Fi, Wi-Fi üzerinden biraz ağır geliyor. Mobil veri kullanın. Muhtemelen sanayi tüpü benim söylediğim şeyi ciddiye almıştır ve oradan hızlı bir şekilde doğru yanıt veriyor. Peki sanayi tüpü kardeşim, Şehir Ekranı Instagram sayfasından bize e, geliyor. Ha, soru ekrana geldi, ben de okuyacağım. Su, su, süreyi başlat, ben de okuyorum. Zaten soruyu okuyor izleyicilerimiz. Ben bunu sakin bir şekilde okumak istiyorum. Süre başladı. Siz süreyi başlat sevgili hanım. Başlat süreyi ya. Süreyi başlat. İyi peki ben okuyayım, öyle süreyi başlat. Size zaman tanıyor yani yönetmenim. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı, ahımdan muradım şem'i yanmaz mı? Dizeleri hangi şairimize aittir? Günün son sorusu ekranda görüyorsunuz. Ve süreyi başlatsın artık ya. Ver gelsin. Yani Google'dan arama yapanlar yaptı zaten bu zamana kadar sevgili yönetmenim. Hadi yönetmenim diyor ki benim e, izleyenlere kıyam olsun. Oh güzel vallahi. Biz soru soralım, onlar hemen Google'dan yapıştır cevabı gelsin. Aa, ne güzel memleket. İyi peki sevdim. Evde Kal Kazan yarışmamızın son sorusunu sorduk. Cevabımız biraz sonra ekrana geliyor. Efendim? Süre bitti. E, soru doğru, doğru yanıt geldi mi ekrana?
Rabia Bozkurt doğru yanıtı verdi. Fuzuli dedik efendim. Bu sorumuzun doğru yanıtı da Fuzuli'ydi. Bugün bizlerle yarışan tüm yarışmacılarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman ümidinizi yitirmeyin arkadaşlar. Düşünün ki her akşam bir yarışma programı var ve sizler oturduğunuz yerden bu yarışmaya dahil oluyorsunuz. Pazartesi gününden itibaren fevkalade değişik, enteresan, güzel hediyelerle sizlerle beraber, beraber olacağız. Belki bundan sonra da canlı telefon bağlantıları da alıp soruları telefon üzerinden de, yani canlı telefonlarla size de soracağız. Çünkü biraz daha hediye, e, hediyelerimiz ağırlaşacak. Yani e, yükte hafif, pahada ağır olabilir, bilemiyoruz. Ya da pahada ağır, yükte de hafif olabilir. Hiç bilemeyeceğiz ama şunu söylüyorum. Bugün bu kulaklık sanayi tüpüne gitti efendim. Yani sanayide çalışan, enteresan bir rumuz kullanan arkadaşımıza gitti. Lütfen bize Şehir Ekranı Instagram sayfasından ulaşarak adres bilgilerini atarsan çok çok memnun kalacağız sevgili yarışmacımız. Peki, Şehir Ekranı YouTube sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Ee, bizler artık yavaş yavaş programımızı kapatıyoruz. Çünkü bizden sonra da programlarımız devam ediyor. Ee, biliyorsunuz e, Şehir Ekranı olarak, Esenler Belediyesi Şehir Ekranı T V olarak uzaktan sanat eğitimlerimiz de devam ediyor. Ve e, böyle yarışmalar, bilgi yarışmaları ve benzeri birçok e, yayını kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bu akşam yirmi yedi Mart Dünya Tiyatrolar Günü sebebiyle bizim bir takım insanlar tiyatro ekibimizin çok güzel bir oyunu var. Yani e, yirmi dakikalık bir skecimiz var. Ben Kimim adlı skeci de izlemeyi sizlere davet ediyorum. Her gün diyorum, bizde gün ayrımı yok artık, günler birbirine karıştı. Her Allah'ın günü buradayız. Yani siz yeter ki evde kalın. Evet, sabaha kadar buradayız. Yani bu virüs bitene kadar, bu virüs belasından kurtulana kadar biz buradayız. Tedbirli olalım. Tedbir en büyük silahımızdır. Biz ne kadar tedbirli olursak virüs belasından da o kadar çabuk kurtulacağımızı bir kez daha hatırlatıyor. Buradan Sağlık Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz ve sağlık çalışanlarımıza da çok teşekkür ediyor. Alkışlarla onlara destek veriyoruz ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evde kal, kazan Türkiye.
Vizyondaki filmler, dosya konuları, beyaz perdeden haberler ve özel röportajların olduğu program Sinema Modu.
Merhaba, ben Meltem Zengin. Sinema Modu'na hoş geldiniz.
Meltem Zengin'in hazırlayıp sunduğu sinema